01.09.2024 Fransa Cannes yolculuğumuza 5 gün önce Antalya'da başlamıştık. Bugün sabah çektiğim videoda gün doğuşuyla bugünkü seyrimize başladık. Şu anda da gün batımıyla günün batışına doğru yolculuğumuz devam ediyor hala. Denizci için güneşin doğuşu çok farklı, batışı daha da farklı. Bugün de güzel bir gün geçirdik. Yolculuğumuzda herhangi bir aksilik olmadı. Her şey yolundaydı. Hava sakindi. Hayırlısıyla bu akşam İtalya'dayız. İnşallah bir yarım saat içerisinde İtalya karasularına girmiş olacağız. Her geçen gün Fransa'ya daha da yaklaşıyoruz.